Edinilen bilgiye göre Adana'dan Gaziantep istikametine seyir halinde bulunan kumaş yüklü bir tır Nurdağı Gaziantep otoyolunun on sekizinci kilometresinde alev aldı. Henüz nedeni bilinmeyen yangında tır alev topuna dönerken otoyolu ise duman kapladı. Yangın ve duman nedeniyle otoyolda yaklaşık bir saat boyunca ulaşım kontrollü olarak sağlandı. Yanan tır nedeniyle bölgeye itfaiye ekipleri yönlendirilirken dumanı erken fark eden tır sürücüsünün ise hemen yol kenarına park ettiği araçtan atlayarak yara bile almadan kurtulduğu belirtildi. Yangının söndürülmesi ve dumanların dağılmasının ardından otoyolunun tamamı yeniden ulaşıma açıldığı öğrenildi.